Şu an bulunduğum alan benim için güvenli. Burada kendimle baş başa kalabilirim. Otur ya da uzan. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve seslice bırak. Sanki içindeki ağırlığı dışarı üflüyormuş gibi. İçinden veya yüksek sesle beni tutan her şeyi serbest bırakmaya niyet ediyorum. Şimdi bedeninde seni sıkan yeri hisset. Göğsünde mi? Karnında mı? Omuzlarında mı? Her neresiyse oraya yavaşça elini koy. Ve ona şöyle de. Seni fark ettim. Senin burada olma sebebin var. Ama artık seni taşımak istemiyorum. Seni özgür bırakıyorum. Nefes alırken alıyorum. Nefes verirken bırakıyorum. Bunu beş kez tekrar et. Alıyorum, bırakıyorum. Alıyorum, bırakıyorum. Alıyorum, bırakıyorum. Alıyorum, bırakıyorum. Alıyorum, bırakıyorum. Şimdi sessizce içinden ya da hafif sesle şunu söyle. Hayır demediğim tüm anlara, bastırdığım tüm haykırışlara, gitmek isteyip kalmak zorunda olduğum her ana, Kendimi sıkıştırdığım o düşüncelere teşekkür ediyorum ve bırakıyorum. Gözyaşı gelirse bırak gelsin. Gülme gelirse o da olur. Bedende ne varsa izin ver. Şimdi bedeninin içini boş, geniş ve ferah bir alan gibi hisset. Rengini hayal et. Belki beyaz, belki açık mavi, belki gün batımı gibi. Genişliyorsun, büyüyorsun. Artık sana ait olmayan hiçbir şey yok içinde. İçimde boşluk var. Bu boşluk bana ait. Ve burada kendimle barış içindeyim. Şimdi iki elin kalbinde. Gülümsüyorsun. Şöyle de. Kendimi sıkışmış hissettiğimde artık hatırlayacağım. Bu his geçer. Ben genişim. Ben özgürüm. İçimde kocaman, geniş, özgür bir alan var. Ve ben orada istediğim gibi derin derin, rahat, ferah nefeslerimi alabiliyorum. Burada çok mutluyum ve güvendeyim. Ve istediğim her an bu geniş ve ferah alanıma girebilirim.